Hepinize merhabalar, ben Emre Saraç. Bugün Xiaomi'nin bileklik konseptinde tasarlamış olduğu gündelik yaşantıda kolunuzda saati görmek için kullanabileceğiniz, spor faaliyetlerinizi aynı zamanda takip edebileceğiniz ve bunun yanında pek çok akıllı özelliği bünyesinde bulunduran tam bir fiyat performans ürünü olan Mi Band 4'ü inceliyoruz. Mi Band 4 bize oldukça minimal bir kutu içeriğiyle geliyor. Kutu içerisinde akıllı saatimiz silikon kayış üzerinde takılı halde bizi karşılarken bir adet de şarj ünitesi yer alıyor. Kayış konusu da açılmışken internet üzerinde alacağınız farklı farklı renklerde kayışlarla birlikte saatinizi kişiselleştirmenize de izin verilmiş durumda. Bu arada fiyatın internet sitelerindeki karşılaştırmalarına baktığımızda da ortalama olarak 200-250 TL gibi bir rakama satıldığını görmekteyiz. Hemen bu akıllı bilekliğimizin teknik özelliklerine şöyle kısaca bir göz atalım. 135 miliamperlik bir pile sahip olan bilekliğimizin şarj ömrü fabrika verilerine göre 20 gün. Tabi bu kullanım bileklik üzerinde yapacağınız ayarlar ile birlikte mutlaka değişiklikler gösterecektir. Ama ortalama olarak 15 ila 17 gün arasında bir kullanım sunacağından hiç şüpheniz olmasın. Ve bununla birlikte toplamda şarj olma süresi de 2 saat. Bu kadar uzun süreli bir kullanım sunmasının yanında bu denli kısa sürede şarj edilebilmesi de gerçekten güzel bir detay olmuş. 5 ATM sertifikası ile birlikte bizlere 50 metreye kadar su geçirmezlik imkanı sunmakta. Ekran kısmına da bakacak olursak 0.95 inçlik renkli AMOLED bir ekran kullanılmış. Bilekliğimiz bizlere 120 x 240 piksel çözünürlüğü sağlarken aynı zamanda da eski modellere nazaran güneş altındaki ekran performansının oldukça yukarı çekilmiş olduğunu görebilmekteyiz. Bağlantı desteğinde ise Bluetooth 5.0 kullanılmış ve bu sayede de hem Android hem de iOS cihazlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Ayrıca Türkçe dil desteğinin de saatin içerisinde bulunduğunu notlarımız arasına ekleyelim. Şimdi dilerseniz saatimizin eşleştirme işlemlerine bir göz atalım. Hemen kullanmakta olduğumuz store'dan Mi Fit uygulamasını indiriyoruz ve uygulamanın içerisine giriş yapıyoruz. Uygulamaya girdikten sonra bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Eğer daha önce oluşturmuş olduğunuz bir Mi hesabınız varsa buradan onunla birlikte giriş yapabilirsiniz. Ve kısa yoldan da Facebook ve Google mailinizi kullanarak da ayrıca buraya giriş yapmanıza imkan sağlanıyor. Dilerseniz buradan yeni bir hesap da oluşturabiliyorsunuz. Evet, uygulamaya başarılı bir şekilde giriş yaptıktan sonra ise sağ üst köşede bulunan artı işaretine tıklıyoruz ve eşleştirmek istediğimiz cihazlarımızı seçmemiz isteniyor bizden. Burada da bilekliği seçip kabul ediyoruz. Daha sonrasında şu anda Bluetooth üzerinden bilekliğimizi arıyor.
Ve bilekliğimizi buldu. Saatimizin ekranına bunu kabul etmemiz için bir uyarı geldi ve buradan bunu kabul ederek eşleştirme işlemini bu kadar kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve son olarak da etkinleştire tıklayıp tamam diyorsunuz. Şu anda cihazımız saatimizle birlikte senkronize ediliyor. Ben daha önceden bu saati tanımladığım için Mi Fit uygulamasına çok kısa bir işlem oldu. Ama siz ilk defa kullanacağınız için burada biraz güncellemeler gelecek saatinize ve bu şekilde yaklaşık olarak 15 dakika içerisinde bu işlemi de tamamlamış olacaksınız. Dilerseniz şimdi uygulama içerisinde bizlere saatimiz ne gibi özellikler sunuyor, kısaca onlara da bir göz atalım. Uygulama içerisine girdiğimizde profil kısmına tıkladığımızda Mi Akıllı Bileklik 4'ü seçiyoruz ve buradan da saatimizle ilgili artık işlemlerimizi yapabiliyoruz. Bileklik ekran ayarları kısmına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi Mi Akıllı Bileklik 4 olarak gözüküyor ve buradan mağaza diyerek dilerseniz saatinizin ekranındaki temaları buradan rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Bu şimdilik çok sınırlı sayıda, yani aslında çok fazla tema var ama kullanabileceğiniz bana sorarsanız çok inanılmaz temalar yok. İleriki dönemlerde yeni bir güncelleme ile çok daha iyi bir şekilde temalardan yararlanabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi hemen geri yapalım. Burada gelen arama kısmı var. Bunları aktif ettiğinizde herhangi biri sizi dışarıdan aradığında saatinizin üzerinde kimin aradığına dair bilgileri görebileceksiniz. Buradan dilerseniz hem sessize alma işlemini gerçekleştirebileceksiniz hem de reddetme işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Ama maalesef bu gibi akıllı bilekliklerde cevaplama seçeneği şu an için mevcut değil. Hemen geri yapalım. Etkinlik hatırlatıcısı var. Buradan etkinliklerinizi düzenleyip saatinizin bildirim ekranında görebiliyorsunuz. Alarm kısmımız var. Buradan da alarmınızı ayarlayarak dilediğiniz saatte bilekliğinizin size bir titreşim göndermesini sağlayabiliyorsunuz. Hemen diğer ayarlarımıza bakalım. Uygulama uyarıları ayarları var. Buradan da bildirimlerini görmek istediğiniz uygulamaları aktif ederek saatinizin üzerinde gelen bildirimlere rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ardından en son olarak da oturma uyarısı var. Bu kısımdan da gördüğünüz gibi bileklik bir saat boyunca hareket etmemeniz durumunda size bir titreşim göndererek çok fazla hareketsiz kaldığınızı ve artık hareket etmeniz gerektiğini sizlere bildiriyor. Güzel düşünülmüş bir detay. Buradan bilekliği bul kısmımız var. Bulunabilir kısmına tıkladığınızda bilekliğinizi bulunabilir olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bileklik konumu, buradan hangi kolunuzda kullanıyorsanız ona göre bilekliğinizin yerini belirleyebiliyorsunuz. Bunun gibi nabız algılama, mesela bunu aktif etmemiz gerekiyor. Ben bunu aktif olarak kullanıyorum ve bu şekilde sürekli olarak nabız algımı otomatik olarak bilekliğimiz gerçekleştiriyor. Daha sonrasında ekran ayarlarınıza tıklayıp buradan Şu anda mesela birazdan onlara değineceğiz zaten. Menüleri değiştirebiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi durum, nabız, egzersiz, hava durumu, bildirimler ve daha fazla olarak saatimizin menüsü bu şekilde bizi karşılıyor. Dilerseniz bunların yerlerini bu şekilde en çok kullandıklarınıza göre farklılıklar yapabiliyorsunuz. Titreşim ayarlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Hava durumu ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok işlemi bu uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen şimdi Mi Band yani saatimiz, akıllı bilekliğimiz bize menü kısmında neler sunuyor? Saatimize daha yakından bir bakalım. İlk olarak bileklik ekranımızda saat kadranını ve altında da tarih bilgilerini görüyoruz. Bunların hemen aşağısında da atmış olduğumuz günlük adım verilerimizi görebilirken sağ en üst köşede de şarj durumumuzu kontrol edebiliyoruz. Ana ekranda yukarı ve aşağı doğru parmağımızı kaydırarak menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Sağa sola çektiğimizde ise müzik uygulamasına kısa yoldan erişim sağlayabiliyorken bu ayarı da uygulamalar üzerinden değiştirebiliyoruz. Ayrıca şu ana kadar birçok inceleme videosu izlememe rağmen kimsenin bahsetmediği ya da farkında olmadığı bir özelliği de bonus olarak sizlere vermek istiyorum. Ana ekranımız kapalı haldeyken avucumuz ile bilekliğimizin üzerini kapattığımızda ekran açılırken tekrar yapmamız halinde ise ekranı tekrar kapatabiliyoruz. Ekranı şöyle yukarı doğru ittiğimizde ise ilk olarak durum menümüze erişim sağlıyoruz. Buradan da adımlar, mesafe, yakmış olduğumuz kalori ve gün içerisinde almış olduğumuz hareketsizlik uyarılarını görebiliyoruz. Bir sonraki menüde ise nabız kısmımız mevcut. Buradan da nabız ölçüm işlemlerimizi gerçekleştirebilmemize imkan sağlanmış. Diğer menümüz egzersiz. Bu menüyle birlikte de 6 farklı spora göre bilgilerinizi kayıt altına alabiliyorsunuz. Örneğin yürüyüşe çıktınız ve telefonunuzu yanınıza almak istemediniz. Hemen bilekliğinizin yürüyüş kısmını seçerek verileri aktif hale getiriyorsunuz ve eve döndüğünüzde bilekliğiniz eş zamanlanarak bu verileri uygulamanıza aktarıyor. Bu da oldukça güzel ve kullanışlı olmuş. Diğer kısımda ise hava durumu menümüz yer alıyor. Ve bu sayede de anlık konumunuzu ve bulunduğunuz konuma göre hava durumunuzu görebilirken 5 günlük hava raporuna da ulaşmanız mümkün hale geliyor. Hemen altında ise bildirimler kısmı yer alıyor. Buradan da telefonunuza gelen uygulama üzerinden ayarlamalar yaptığınız bildirimlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ve son seçeneğimiz de daha fazla kısmı. Bu kısımda yer alan rahatsız etme ile birlikte bilekliğiniz sizi uyarmıyor ve verileri kayıt etmeye de aynı zamanda devam ediyor. Bir altında alarmımız yer alıyor ve sonrasında ise müzik kısmı var ki bence cihazın en güzel özelliklerinden biri diyebilirim.
Bu seçenek ile birlikte dinlemekte olduğunuz müziği değiştirmenize, durdurup tekrar başlatmanıza ve hatta sesini açıp kapatmanıza kadar birçok özelliği bileğinizden kontrol etme şansına sahip oluyorsunuz. Ayrıca bu özelliğin inanılmaz seri bir şekilde tepki süresinin olduğunu da özellikle belirtmek istiyorum. Diğer kısımlarda ise kronometre, zamanlayıcı, cihaz bul gibi özellikler yer alırken bileklik ekranı kısmından da temanızı değiştirebiliyorsunuz. Ve son olarak ayarlar kısmımız mevcut. Bu menü ile birlikte bilekliğinizin parlaklığını kısıp açabiliyorsunuz. Ekran kilidi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Otomatik ekran kapatma sürenizi ayarlayabiliyorsunuz ki birçok kişi incelemeler esnasında ekranın uyku moduna geçmesi hakkında eleştirilerde bulunmuş ki aslında çok basit bir ayar ile bu sorunu da bu kısımdan çözebiliyorsunuz. Ve diğer seçeneklerimizden biri de cihazımızı yeniden başlatırken diğeri de bilekliğimizi tamamen sıfırlamamıza yardımcı oluyor. Genel olarak menümüz bu şekilde. Ve geldik videomuzun sonuna. 10 dakikalık bu kısa süre zarfında elimden geldiğince ürünle alakalı bütün bilgilere yer vermeye çalıştım. Umarım sizler için de açıklayıcı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.